Cizre'nin tarihi Dağkapı Mahallesi'nde bulunan kantara, diğer adıyla kemer. Yüzyıllardan beri ayakta tutulan bu kantara, kemer dediğimiz maalesef bakımsızlıktan dolayı kaderine terk edilmiş durumda. Burası Cizre Dağkapı Mahallesi. Belki günde yüzlerce, binlerce kişinin böyle ana caddeye çıktığı bir kantara. Burada da biliyorsunuz burası sular üzerinde yapıldığı için kimse de dokunamıyor. Yani <clears throat> bir nevi burası kamulaştırılmış durumda. Ama gelin görün ki burası yıkılmayla karşı karşıya. Ekranda da gördüğünüz gibi zaten burası hepsi dökülmüş durumda. Cizre Dağkapı Mahallesi'nde bulunan kantara.